Elhamdülillahi Rabbil alemin hamden yuvafi ni'amehu ve yukafi mezidehu ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nimetlerine uygun lütuflarına yaraşır hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala Celle Celaluhu'ya mahsustur. Salatu selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama ve onun tüm al ve ashabına olsun.
Amin.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri sevdiği şeyleri yapmaya, razı olduğu amelleri işlemeye muvaffak eylesin.
Amin.
Değerli muhterem Müslüman kardeşlerim, kıymetli müminler, bugünkü SOHBET-ÜL Ders programımıza misafir olarak gelen Mustafa hocamız, İmam Hatip. Hocam teşrifiniz için çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız? İyi misiniz inşallah?
Elhamdülillah, çok şükür. Ben teşekkür ederim. Böyle bir fırsatı bizlere verdiğiniz için. Allah razı olsun.
Cümlemizden.
İnşallah sohbetimiz de hayırlara vesile olur diyorum.
İnşallah hocam. Hocam öncelikle birinci sorumuzla başlamak istiyorum. İnsanlara için mühim olan ki bu konu hakkında da büyük bir konudur. Takvanın hakikati nedir hocam?
Şimdi Arap edebiyatını anlayabilmek için Arap kelimeleri mutlaka ve mutlaka maddi olarak hissedilir bir vakası vardır. Bu vakası anladığımız zaman ne yaparız?
Evet.
Takvayı ıstılah manasına daha iyi anlarız ve idrak ederiz. Bu kaçırılmaması lazım.
Evet.
Ben şimdi Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde bu yöntemi takip ettiğim için hani çok çok Rabbim bana yollar açtı, bilgiler verdi, ilimler verdi.
Evet. Maşallah.
Misal takva ne demektir? Bir şeyde kavi olmak, kuvvetli olmak, bir şeyde ilerlemek, sabit kalmak anlamına geliyor. Şimdi bu kelime anlamı. Ömer radıyallahu anh Ka'b bin Ahbar'a diyor ki takva nedir? Tabi o da büyük bir kendisi hatiptir. Anında hafızdır kendisi.
Evet.
Kurralar ileri gelenlerindendir. Diyor ki ya emril müminin, sen hiç diyor çalılıklı tikenli bir yolda yürümedin mi? Diyor ki evet yürüdüm. Ne yaptın diyor. Diyor işte diyor elime dikkat ettim, ayaklarıma dikkat ettim, elbiseme dikkat ettim yırtmasın diye. İşte diyor takva budur.
Evet.
Burada biz ne anlayacağız? Takva yani bir şeyde güçlü olmak, kuvvetli olmak, sabit olmak dedik ya. Biz böyle çalılıklı bir yere gittiğimizde ne anlarız?
Evet.
Bedenimizi sakınırız. Elbisemizi sakınırız, bedenimizi sakınırız. Çünkü onlar bizim için kıymetli, muhabbet beslediğimiz şeylerdir yani.
Evet hocam.
İşte takva nedir burada? Takva, bu kelime anlamı çıkartacak. Takva, kişinin muhabbet beslediği birine karşı kırılmaması için, incinmemesi için elinden geleni ortaya koymaktır.
Evet. Evet hocam.
Takvanın hakikati budur. Öyleyse insanın en çok muhabbet beslediği şey nedir? Neyse ona karşı meyil gösterir. Misal, bir kişi eğer evini seviyorsa, çok seviyorsa evine karşı çok muhabbet gösterir. Gerekli şeyleri ortaya koyar. Eğer bir kişi arabasını seviyorsa çok dikkatli olur, özen davranır.
Evet.
Yani ona bir şey gelmemesi için, bir çilik dahi gelmemesi için elinden gelen ortaya koyar. İşte takvanın vakası bu.
Evet.
Bizim için takva ne o zaman? Rabbimiz Zülcelal Hazretleri'ne bir mümine daha sevgili biri var mıdır? Daha muhabbet besleyici biri var mıdır? Ki elbette yoktur. Öyleyse bu tanımdan ıstılah geçecek olursak takva, Allahu Teala'yı, Rabbimizi üzmemek için, incitmemek için, hoşnut kılmak için elimizden gelen her şeyi ortaya dikkatlice koymak demektir.
Evet hocam.
Takva vakası diğerleri bir kenara bırakmak lazım yani. Bu anlaşıldığı zaman biz bunu genele yayabiliriz.
Evet.
Rahatla yayabiliriz yani. Bu özü almak lazım burada. Yani takvaya ben bu diyorum yani. Takva Rabbimize karşı, Rabbimizi yani incitmemek için
Evet.
elimizden gelen ortaya koymaktır. Bilmem anlatabildim mi? Özü bu.
Evet hocam. Hocam ikinci sorumuz kalbin tezkiyesi nedir?
Evet, kalbin tesviyesi nedir?
Evet.
Şimdi burada da kalp temizliği, tesviye demek, tezkiye demek, bir şeyi temizlemek, bir şeyi düzenlemek, bir şeyi yapmak, bir şeyi sabit kılmak, bir şeyi güzel anlama geliyor. Zekiye. Zekiye aslında kökünden gelir bu.
Hı.
Bu da bu anlamındadır. Bir şeyi düzeltmek demektir. Kalbin. Kalp nedir? Kalp şu bedenimizin motoru diyelim. Örnek vererek anlatma daha güzel oluyor.
Evet.
Motorudur. Yani biz arabamızın motoruna çok dikkat ederiz. Belki diğer aksamlar önemli değil. Bir şekilde yürürüz yani.
Hı. Evet.
Tekerinde aksaklık var. Yürüyebiliriz. Lambalar göstermeyebiliyor. Yürüyebiliriz. Direksiyon sıkıntı var, boşluk var.
Evet.
Yürüyebiliriz. Ama motorda sıkıntı varsa o da olmaz.
Yürüyemeyiz.
O da olmaz işte, iş tehlikeli. O zaman ne yapacağız?
Aynen.
Motorun temizlenmesi lazım, düzeltilmesi lazım.
Evet.
Motor.
Yani beden içinde kalp budur. Buradaki kalp nedir? Bedenimizi harekete geçiren varlığımız olan, hasıl hakikatimiz olan ruhun takvasıdır.
Evet.
Yani bu da ne? O zaman şu oluyor. Maddi şeyleri, dünyevi şeyleri kalbimizde yer etmemek lazım. Motora sadece ve sadece benzin koyarız veyahut da mazot koyarız. Eğer buna zengin karışımı derler, yağ katarsak, su katarsak sıkıntıya düşer değil mi? Motor teklemeye başlar. Sıkıntı oluşur yani. Niye? Zengin oldu. Benzinin içerisine su girdi. Veyahut da yağ girdi. Başka bir şey girdi. Ne oldu? Tekleme başladı motorda. İstediğiniz randımanı ele alamazsınız. İşte kalbimizde de Allah muhabbetinde dünya sevgisini bir kenara bırakmamız lazım. O zaman dünya sevgisi ne demek? Dünya sevgisi Allah'ı razı etmeyen her şey. Yani bir evin olması, bir arabanın olması, bir yaylanın olması, bir şeye sahip olman dünya demek değil. Eğer bunlar seni Allah'ın emrinden uzaklaştırıyorsa işte bunlar dünyadır. Yeri geldiğinde bunların her birisi bir anda terk edilebilir. Yani o işte kalbimize girmeyecek. Elbet evimiz olacak, arabamız olacak, güzel yerimiz olacak, imkanlarımız olacak yani. Bir makamımız olacak yani. Ama ve lakin nedir? O makam, o şey bizim kalbimizde yer etmeyecek. Bilmem anlatabildim mi? Evet. Yani ne olacak burada? Yani bir şeylere sahip olacağız. Elbette olmamız gerekiyor. Ama bu sahibi demin dediğim gibi Allahu Teala'nın rızası noktasında motora karışmayacak, kalbe girmeyecek yani.
Evet. Evet.
Budur. Bu için ne yapmak gerekiyor?
Evet hocam.
Bir yerden başlamak gerekiyor. Azar azar da olsa, azar azar da olsa bir yerden başlamak gerekiyor. Misal atarız toprağa, tohumu toprağa atarız. Ne yapar? Önce orada bir yer edinir. Sonra filizlenir ufacık ufacık. Daha sonra bakarsın ki zamanla biz ona bakarsak kocaman bir ağaç olmuştur. Ve kalbimizi ne yapmamıştır?
Evet.
Rabbimizin rızasının haricindeki şeyleri bir kenara atmış oluruz.
Evet.
Her şey Rabbimizin rızası çerçevesinde dönmeye başlar. Bu çerçevede
Evet.
Hasan-ı Basri ile Rabiatül Adeviye Hazreti bir konuşma var biliyor musun? Diyor ki Hasan-ı Basri Adeviye rahmetullahi aleyhime diyor ki onlara diyor sen ne diyorsun?
Evet hocam buyurun.
Niye bu sıkıntı ne?
Bir şeye sıkılmış demek, dışarı çıkıyor. Diyor ki ya Hasan diyor, ya evladım diyor. İstiyorum ki Allahu Teala cehennemi bana versin, tamamen söndüreyim. İstiyorum ki Allah bana cenneti versin, hepsini yok edeyim. Neden diyor yani? Çünkü diyor insanlar cennet ve cehennem sevgisi ve korkusuyla, muhabbetiyle ibadet yapıyorlar.
Evet.
Bu çok yanlış. Yani cennet ve cehennem olmasaydı biz Allah'a kulluk etmeyecek miydik?
Estağfurullah. Haşa. Tabii ki edecek.
Etmeyecek miydik yani? He. Mesele burada bu.
Edecektik hocam.
He. Mesele burada bu yani. Demek ki işte Allah rızası bu. Sadece Allah rızası için bir şey yapılır. Cennet veya cehennem. Bu bir inkar demek değildir. Yunus'un dediği gibi. Yani cennet dedikleri 3-5 huri, 3-5 ev kılman diyor öyle. Bana seni gerek seni diyor. Yani senin rızan lazım.
Evet.
Yani kişi zaten Rabbimizin rızasını kazandığı zaman zaten cennet onun değil mi?
Evet. Doğrudur.
Yani.
Hatta meşhur bir söz doğrudur. Meşhur bir söz var hatta diyor bana seni gerek seni.
Senin rızan gerek bana diyor. Zaten sen geldikten sonra gerek yok yani.
Evet.
He. Büyük bir yine şeylerden bir tanesi, halifelerden bir tanesi cariyeleri var.
Evet hocam.
Diyor ki inin hazinelere, size istediğinizi versin.
Evet.
Alın yani.
Evet.
He. Cariyeler seviniyor. Harun Reşit olacak.
Evet.
Hep seviniyor, iniyor hazinedarın yanına böyle. Diyor böyle böyle sultanımızın emri var. Biz istediğimizi alacağız.
Evet.
Açıyor kapıyı, buyurun alın diyor. Yani istediğinizi alabilirsiniz. Hepsi koşuyor, bir şeye koşuyor. Kimisi bileziğe, kimisi taca, kimisi yüzük, her şeyde. Bir tanesi hiçbir şeye karışmıyor yani.
Evet.
Cariyenin bir tanesi. Diyor ki sen niye karışmıyorsun yani?
Evet.
Sen niye bir şey almıyorsun? Efendim diyor. Ben senin rızanı alabilirsem bana yeter diyor.
Evet.
Ah diyor. Şimdi sen benim gözdemsin diyor. Diğerleri bir karış kaldınız diyor.
<laughs> Evet, doğrudur, doğrudur. Örnek şu anki yaşadığımız hayat insanları gibi. <laughs>
Mesele burada bu yani. Misal hani Rabbimizin rızasını kazanabilmek.
Aynen.
İşte kalp tezkiyesi.
Aynen hocam.
Başka hiçbir şey değildir yani.
Doğrudur hocam.
Evet. Bunu da ben söyleyeceğim.
Hocam, evet hocam. Hocam üçüncü sorumuz iman ve amel ilişkisi nedir?
Evet, iman ve amel ilişkisi. Biliyoruz tabii bazı müçtehit alimler iman amelden midir değil midir ihtilaf etmişler. Günümüze kadar birçok ihtilaflar gelmiş. Hala insanoğlu işte çıkamıyor.
Evet.
Ben bile çok zaman tereddüt ettim biliyor musun bu çerçevede.
Evet.
Hani nasıl oluyor?
Evet.
Geçen bir yazı okumuştum.
Evet.
Rasim Özden'in rahmetli bir yazısı var.
Evet.
Diyor ki iman kalptedir, inançtır. İslam ise dışarıdadır diyor.
Evet.
Elbisedir yani.
Evet.
İman kalbe girer, görünmek istemez. Kalbe yerleşir. Ama İslam görünmek ister diyor.
Evet.
Görünmek ister.
Evet.
Görüneceksin yani elbise gibidir diyor. Bunun örneğini nasıl verelim daha iyi anlayabilmek için?
Evet hocam.
Şimdi adam diyoruz ki hocam falan amca vardı ya hastalanmıştı, vefat etti. Ama 5 dakika önce sağlam yaşıyordu.
Evet hocam.
Şimdi vefat etti. Neden? Çünkü ruhu çıktı.
<chuckles>
Pekala ama adam hala duruyor. Ceset önümüzde. Gözü var, eli var, ayağı var.
Evet.
Ama hareket etmiyor. Neden? Ruh gitti.
Aynen.
Ha, demek ki bedeni gösteren, hareket gösteren o ruh. Ruhtur.
Aynen.
İşte beden de o ruhun varlığını bize gösteriyor.
Evet. Evet hocam.
Birbirinden ayırabilir miyiz? Bedenden ruh çıktı mı ne yapıyoruz o bedeni? Doğru mezarlığa.
Evet hocam.
Koşa koşa mezarlığa götürüyoruz yani. Defnediyoruz.
Aynen.
Çünkü
<chuckles> Yıkadıktan sonra. Aynen.
gidiyor yani. İşte iman o ruhtur.
Aynen.
Bedendeki ruh gibidir. İslam ise ortaya gösteren beden gibidir.
Evet hocam. Evet hocam maşallah.
İman nedir? Manadır.
Aynen.
İşte İslam ise o manayı ortaya çıkaran kavramlardır, kelimelerdir, anlatımdır.
Evet hocam.
Ha, bunu ayıramazsın birbirinden ama o ondan değildir. Yani İslam imandan mıdır?
Evet hocam.
Değil. Ama birbirinden ayrılmaz. Onun için insan ne yapması lazım?
Evet.
İmanı var. Ben bilmiyorum. Onu Allah bilir. Bir de İslam'ı ne?
Tabii. Evet.
İslamiyet'i lazım. Bakarız. Kişinin hangi akideye sahip olduğunu neden anlarız? Hal ve hareketinden anlarız. Adamlar diyemeyiz biz buna Müslümanlığa teslim olmuş.
Aynen hocam. Hal ve hareketi.
Ha, imansız diyemeyiz. Öyle bir şey yok. Ama İslam diyemeyiz.
Maşallah.
Çünkü teslim olmamış ya. Yapmıyor, etmiyor yani.
Evet. Evet hocam.
İmanla İslam arasındaki ilişki buradaki nükteyi anlayabiliyorsak ta kendisidir.
Hı. Maşallah. Hocam son olarak son sorumuz. Hakiki Müslümanlık nedir hocam?
İşte hakiki Müslümanlık nedir? Bak iman dedim. Hakiki Müslümanlıktan dedim. Geçen biri konuşuyor.
Evet.
Dedim ki yeğenim dedim bak sana bir şey anlatayım. Ben sana iman yok demiyorum ben sende. Sende iman var.
Estağfurullah.
İman var, bir inanç var, bir vicdan var yani inanç var. Ama senin hal ve hareketine bakıyorum.
Evet.
Sen diyorsun ki La ilahe illallah Hasan Resulullah diyorsun. Veyahut da Cemile Resulullah diyorsun.
<chuckles> Evet.
Kemalettin Resulullah diyorsun. Niye dayı dedi, niye amca dedi biliyor musun yani?
Evet.
Oğlum şimdi seni la ilahe beni ilgilendirmiyor.
Hı.
Şimdi ama sen Muhammed Resulullah diyemiyorsun. Neden? Görüntü yok.
Görüntün başka. Tavırların başka.
Evet.
Senin tavırların Kur'an'ın, sünnetin göstermiş olduğu tavır değil.
Evet.
Yaşam değil, tarz değil yani.
Evet.
Ya yok demiyorum. O beni edilmez yani.
Evet. Evet.
Ama her zaman bu yok. Yaşantı yok. Ben seni nasıl mesela Müslüman tavrını verebileceğim?
Evet.
Ne demek Müslüman? İçindeki imana teslim olan demektir. Bakın. İçinde hangi varsa sen ona teslimsin.
Evet.
Ha bizim içimizdeki arzular neyse dışındaki tavır o çerçevede hareket eder.
Evet.
O yönden gider yani.
Evet.
Başka türlü gidemez zaten yani. Giderse münafık olur.
Evet.
Olmaz zaten yani.
Evet.
İşi başka, dışı başka olmaz. Şimdi şurada görüyorum. Bazen bakıyorsun, sen cami zannediyorsun. Varıyorsun cami değil başka bir şey ama cami görüyorsun ya. Ama cami değil başka bir şey.
Evet.
Veyahut da başka bir lüks bir yer görüyorsun. Merak ediyorsun, içeri giriyorsun. Nedir diyorsun yani.
Evet hocam.
İslam, yani hakiki Müslümanlık vahye, içimizdeki hangi inanç varsa, akide varsa o çerçevede tavır sergilemek, koymak.
Evet hocam.
Bu Yahudilik de olabilir. Hristiyanlık olabilir. İslam dini de olabilir. İslam dini de olabilir.
Evet hocam.
O zaman biz Müslümanız elhamdülillah.
Evet.
Biz Müslümansak, bizden istenen o teslimiyetse, öyleyse Allah'a iman ediyorsak dışarıdaki tavrımız da o çerçevede olması lazım.
Aynen. Evet hocam.
Ancak Müslüman böyle gerçekleşir.
Evet.
Başka zor.
Evet hocam.
Yani mümkün değil yani. Yani imanla İslam arasındaki ilişki anlaşılırsa buradaki daha güzel anlaşılır.
Doğrudur hocam. Evet.
Çünkü birbirinin devamıdır yani.
Doğrudur hocam. Hocam çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah Teala Celle Celaluhu hayrınızı ilminizle amel etmeyi nasip etsin.
Cümlemizden razı olsun. Amin. Cümlemizi ilmiye Rabbim
Rabbül Alemin Celle Celaluhu sizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Size Allah'a emanet ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Bir fayda yani inşallah yani. Olur.
İnşallah hocam.
Selamun aleyküm.
Selamette kalın. Aleykümselam.
Aleyküm.